Bu bizim ata oyunlarımızdı. Ama nedir? Aşıklarımız. Aşık sadece aşık değil. Aşık ama aynı zamanda çeşitli çeşitli oyunlarımız da var. Sadece bu değil. Tabii ki bu çekimi yapan değerli abilerim, arkadaşlarım diyecekler ki Şair Kazım Kazaklı, ama bunu şiirleştirmesen olar mı? Şairden de o beklenir.
Aynen.
Dedim, işi bilen haldan kanan düldarlar yığılsınlar, gelin aşık oynayak. Ata minek, cirit çubuk, bak cirit çubuk da var bizim ha. Ata minek, cirit atak, ox atak. Cirit çubukla karışık oynayak. Ne dedik? Ne dedik? Dedik ki Noyruz Türk'ün bayramıdır, duy beyim. Noyruz Türk'ün bayramıdır, duy beyim. Saz, tar, davul, zurna, balaban, meyim. Ata baş bar, ata baş bar, halay, Kafkas zeybeğim. Güreş tutaq, çalın, aşık qaşıq oynayaq. Bak, qaşıq oyunumuz da var. Bu Qazaxlı Kazım sıradan quldu. Değil mi? Şimdi Cenab-ı Allah'a sonsuz şükürler olsun. Şimdi öyle bir şey yapalım ki hepimiz baravarıq ama ayrışmayalım.
Aynen evet.
Bu vatan hepimizindi. Bu saymış olduğum oyunlar hepimizindi. Heç kimse demesin ki benimdi. Şair Kazım Kazaklı deyir ki gelin kınalı kınalı aşıklarımla aşık oynayalım. Gelin aşık da oynayalım, kaşık da oynayalım. Doğru mu? Allah yar ve yardımcınız olsun.
Sağ ol, ağzına sağlık.
Kültürümüzü yaşattığınız için size minnettarım.
Ya ne demek, ne demek? Biz de sadece ve sadece ne dedi? Dedi aşığı el saklar şairi zaman, çetin yola gider yaxşıyla yaman. Yaman olmayak, hepimiz yaxşı olaq.
Aynen aynen.
Allah işinizi rast gelsin.
Teşekkür ederiz.
Ne demek? Ne güzel böyle bir şeye de rastladın.
Sağ ol, sağ ol.
Ne dedi?
İyi oldu.
Dedi ki kapattın mı?
Kardeş kapattım ben.
He, iyi elledin, kapattın. Dedim ki gönül göz kör kulak sağır dolanma, meyil ver aleme, elde neler var. Xor görme yaranan sen tüm canlıyı, arının konduğu gülde neler var.
Neler var, neler var.
Görmedim dünyada baki kalanı, takdir ettim devri ibret alanı. Aya gel konuştur yetim mazlum olanı. Mağrurlanma garip, dilde neler var. Bu Qazaxlı Kazım olmadı daştan. Doğru mu? Bu Qazaxlı Kazım Deli sanmayla. Her یئتنین آرزوسویلا یانمایلا. گؤزدن داملا داملا ائنر قانمایلا، بنده آشیب ییخان سئلده نه‌لر وار، سئلده نه‌لر وار. اونون اوچون جناب الله یار و یاردیمجینیز اولسون. نه iyi ائتدینیز ده گلدینیز، دئییل می؟
Ayrıca
Peldirvan Filozofları ne güzel oldu, değil mi?
Çok güzel.
Çağırsam gelmezdin ama geldin ya, şükür Allah'a.
Ağzına yüreğine sağlık.
Ayrıca bizim düğün kültürlerimizi yaşattığınız için de size çok teşekkür ediyorum. Minnet duyuyorum size.
Tabii, Bunları bizi aşık ائل ساخلار، شاعری زامان ائل آدامیدیرلار.
teşekkür ederiz. Sağ olun.
بونلاری بیزله ائل بیرلشدیریرسه ده نه گؤزل بیر شئی. بیزی چونکی ائلله بیرلشدیریرلر. دمین آنکارادان قارداشیم آراییب. دئییر، نه زامان، دئییر، ائله اینترنته دوشر دوشمز هاسیندا اولسا، من، دئییر، بورادا گؤرورم، دئییر. آمما منیم گئدیب قارشیسیندا گؤرمه‌مه گرک یوخدور، بورادا گؤرورم.
Hayda, ne yapsın adamcağız?
Adam mağrurlanıyor, diyor ki ben buyum, ben buyum. Hayır. Mağrurlanıp uyma dünya varına, qafdan qafa hüküm sürsən fayda ne? Ecel karşındadır dakika be dakika, yalan dünya sənin olsa fayda ne? Quruyar yaprağın, düşər dalından, vaxtın gəlir, ayrılırsın elindən. Qaçılırmı qanlı fələk əlindən? 50-sindən geri dönsən fayda nə? Qabaqdan دوشونوب عمل ائتمه‌لی، حاق وئرن قسمته ال اوزاتمالی، حرامی ترک ائدیب حاققی توتمالی، 90-یندان گئری دؤنسن فایدا نه؟ قازاخلیم اوتوروب باخار درسینه، دوشوندوکجه دالار غم دریاسینا. لکه‌لی اینسانین گؤنول پاسینا گونده 100,000 جیلا چالسان فایدا نه؟
Fayda yok.
فایدا یوخ. نه دئدی؟ دئدی کی، جمع اولون دینداشلار وطن عشقینه، اؤلوم شربتینی بیردن ایچه‌ییم. سیغینارین حاققین مین بیر آدینا، قاناد آچیب هر طرفدن اوچاغین. آیا، وطن بیر یووادیر، قیمت بیچیلمز. مین جاندان کئچیلر، یورددان کئچیلمز. ائله دئییلمی؟
Aynen. Ağzına sağlık. Sağ ol.
Teşekkür ederiz.
اونون اوچون جناب الله.
Çok teşekkür ederim delikanlı.
Ayaklarınıza sağlık, sağ olun, var olun. Şair Kazım Kazaklı'nın da ağzına yüreğine sağlık. Sağ olsun, var olsun.
Allah yar ve yardımcınız olsun. Allah yar ve yardımcınız olsun.
Kars'ımızın yaşayan insan hazinesi. Şair Kazım Kazaklı.
Teşekkürler, sağ olun. Allah razı olsun. Allah işinizi rast getirsin. Ne iyi ettiniz de geldiniz.
Var mı bir isteğin?
Gelişinle bir, gedişinle iki.
Ay vallahi öyle sırf arkadaşlar dedim ki ben gidip arkadaşımı göreyim.
Ay ne söylüyorsun?
Vallahi billahi.
Ay aşık oynayacağım.
Ay gel oynayalım.
Ay aşık oynayacağım. Dur.
Vallahi gel oynayalım. Bak.
Cik. Bök.
Böyle dursa
böyle Kör.
kör.
Burası Toxan.
Toxan.
Alçı toxan.
Ha.
Gel oynayalım.
Alçı nereydi alçı?
Cik, bök, kör,
Bir de alçı vardı abi.
Alçı da bu taraf.
Alçı bilmiyorum, ben bir tek bu toxanı biliyorum. Başka bilmiyorum.
Toxan. Yo, yo, artık sen sen, Allah, ay, siz geçin.
Selim'de, baba, Selim'de bir
Ey, de, de, de,
<laughs>
Sen bile tutarsan o kadar değil.
Yok, ne diyor, ben duydum dedim. Tokan, ha, Tokan geldi.
Aha. Ve kör Tokan. Anda kör Tokan.
Vallahi oynamak isterse oynarım yolun ortasında.
He, gel, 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 gel. Bunları kandıracağım, uğurlayacağım hepsini. Getir.
Genelde kışın oynanır.
Bu da comuş aşığıdır. Bak bunu özellikle getirttirmişim, comuş aşığıdır. Bunu beşi bir ki, birli kimi buradan deleceğim. Aha, bak bunların ortasından asacağım. Herkes bana diyor ki Kazım Kazaklı da deyir altın tapıp. Ay altın budur, bu, bu. Ba, ba, ba. Ay, ay. Her kime can dedim ise görmedim vefasını. Eyli ettiğim her şeyin çekirem cefasını. Dünya senin harayından ömür getdi. Yel kimi müddətimi doldurmuşam, sürmedim sefasını.
Kurban sana ya. Vallahi ya.
Quyum qazıb düşsün diye dört gözlə bəhlədilər, qeybət edib bilə-bilə qul ətimi yedilər. Aya çalışdığım görülmədi, altın buldu dedilər. İnsanoğlu heç yorar mı el malına qafasını? Şair Kazım Qazaqlı der, öz konuşan mində bir, adaletli, hakikatlı söz konuşan mində bir, bir mecliste sual sorsan düz konuşan mində bir, adil divana gönderdi kul ile davasını. Herkes öz dediğinin, öz yaptığının hesabını verecek. Aynen. Şimdi bu comuş aşığı da ağabey. Bunlar da oyun aşığımızdı. Aa, bunların içerisinde gülle de var bak.
Bunlar
Aa, bak, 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 bunlar eneke, eneke, bunlar enekedir, bunlar enekedir. Bunlar enekedir. Bunlar da gıda. Bunlar da gıdadır. Bunlar da, bunları udduranda bunlardan verirdik.
Tabii.
Ha, bunları udduranda bunlardan verirdik. Geri verirdik bu tarafa.
Şey, kurşunlu gülleli de ya, bunlar biraz da cız çeken de
Abi, tabii, tabii.
Eneke mi oluyordu abi?
Bunlar Eneke.
Eneke. Bunlarla oyun oynuyor.
Abi, şimdi bunlar
Bunlar,
eneke oluyordu, evet.
Cız çekiler.
Bu Kazım abi genelde kışın oynanırdı.
Aya kışı yazı yok idi. Adam bana ne maceralar anlattı. Dedi ki, dağ köylü bir tanesi dedi ki, emimi dedi bu aşığın üstüne vurdular.
Kış yazı Diyor.
Adam dedi, uduf dedi. Uduf dedi. Geri dönüp bu tarafa birden dedi yanındakiler o elindekini çul eləyib. Çul eləyib gedibdir.
Çulgur
Geri dönüp bir daha gəl. Deyib, ha, deyib, ananı ağladacağam, gəl oynayaq. Bir daha uduflar, oynayıblar, bir daha uduf. O adam. Zar ilə gəlir. Deyir, bir daha udduq deyə, udufdu. Ondan sonra bunlar kendilerine yedirəməyibdi. Onu əmimi dedi, aşığın üstüne vurdular. Ha. Adamın biri de dedi ki ben dedi 16 yaşında evliydim. Əgər dedi, elə dedi, yeni 3-4 gündə evliydim dedi. Şu arkadaşlarım çağırdı, kendim de dedi 16 yaşında. Arkadaşlarım çağırdı, dedi ki gel gidek dedi. 50-60 tane de dedi Qazaqlı dedi aşığım var. Gel gidek dedi, şey aşıq oynayaq. Mən də dedim tamam dedi. Elə vururdum ki dedi, belə dedi. Geri döndük bu tarafa vardıq, getdik, getdik dedi, aşıq oynayacaq. Deyir elə bir də deyir, dedilər ki sən arvadını çağır. Hə bu nə idi?
Oyun oynayacaq. Deyir, dedi ki, gel, gel, gel. Neyse vardım gittim, dediler arvadın çalıyor. Vardım gittim gittim, dedim dayı ne, sen ne diyorsun? Dedi ki gel buraya. Dedi bunlar dedi oynadıklarını oynadığın adamlar birden dedi sana dedi hakaret ederler. Burada söylenmeyecek söz diyorsa şey yapan da deyir, dedim aya doğru ya. Buradan dedim.
Ben evliyim, ha?
Mən evliyəm. Deyir aşıqlarım 50-60 tane deyir aşığım var deyir. Deyir burada deyir gətirdim deyir belə birdən əlimi hepsini səpdim dedim hə, bundan sonra mən ona aşıq oynamayacağım. O gün bıraktım dedi. Bak. Şimdi tabii ki bunlar bizim bir kültür meselemizdir. Biz neyimizi itirdik? Biz toplum olarak özümüzü itirdik. Biz toplum olarak neyimizi itirdik? Özünü itiren bir toplumun hiçbir zaman sonu iyi olmaz. Tabii ki ne ararsınsa da aradığını aç Kur'an-ı Kerim'in içerisinde ara. Biz onu da itirdik. Onun da yanlış yanlış yorumlarını yapmaya başlıyorlar. Ama onun için ne yapmak lazım? İstersense de kim olursansa da oyuna özünü itirme. Toplum olarak konuşuyorum ben. Size sadece fertle, alıyla, veliyle hiçbir kimsenin benim Genellemesine.
Yok canım, genelde.
Hocadan geçenlerde bir şey soruyorum. Hoca deyir böyledir. Dedim hoca dedim. Ben de dedim 3 defa dedim Kur'an-ı Kerim'in Türkçe mealini okudum dedim böyle bir şey yoktu. Fala bakma tamam. Nerede neresinde var? Yaptığınız o nuskayı bir bana açıkla. Ha Osmanlı döneminde bizim dönemimize mesela diyelim ki geçmiş zamanlardan şamanizm dininden katılanlar var, olanlar var, gelenler var, gidenler var. Mesela biz ateşe tapanlar var veyahut da onlar geçmişte kalır. Artık su yüzüne ne çıxır biliyor musunuz? Özü. Yağın özünü su yüzüne çıxartmışıq. Yüzü işte bu biz bu özü şey yapıyoruz. Parçalayıp veriyoruz. Onun için tabii ki Cenab-ı Allah'a sonsuz şükürler olsun.
Ağzına sağlık kardeşim.
Ne dedi? Dedi aya dedi. Ne itirirsen itir dedi ama özünü itirme dedi. Özünü itirme yani.
Önemli olan o.
Tabii, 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 tabii. Ha, sizi de yakalamışken Amin, amin.
Birlik beraberliğimizi daim eylesin inşallah.
Sizi de yakalamışken o gelenlere de söyledim, sana da yine de söylüyorum. Kazaklı derhal bilen yok. Kime diyeyim derdine? Çaresiz kalmışım. Kem kelamla incitmedim küllü beşer ferdi mən. Hələ vakit gələr tərk edərəm malı mülkü yurdu mən əcəl tutar qara yerdə yataram yavaş yavaş. Kars'ın inanıyorum ki o ateş, o alev sizin de yüreğinizde var. Ama Kars'ın bu şekilde sahipsiz olduğuna duyarlı şey yapmayın yani.
İnşallah.
Doğru mu?
İnşallah.
Elinizden gelenin bir fazlasını şey yapın.
Fazlasıyla evet.
Ne dedim? Günün birinde Sayın şey gəlibdi, Mürsəl Sinan gəlibdi, televizyon programındadır. Atam rəhmətlik də
Allah rahmet eylesin.
Bizim öydədir. Dedim, ya o telefonu bir bana verin dedim. Dedi, nədir dedi, ay, dedi, ay Kazaklı dedi. Gene nədir dedim, aklıma bir şey geldi dedim, ona deyeceğim. Televizyondakine. Günay Yıldız'ın programındadır. Neyse telefon ettim. 2-3 defa sonra çaldı, düştü. Geri döndüm bu tarafa. Dedim elini terk edip giden kardeşim gezmeye gel, şorakları unutma. Çok soğuktu bizim yaylanın suyu. Aş yediğin çanakları unutma. Dedi ay Kazaklı. Dedim ha işte. Arada sırada gelin. Hiç olmazsa el barışık olun. Elle barışık olun. Ne dedi? Dedi bin bir alçak indiremez el kaldırsa bir adamı. Gönlü alçak, gönlü alçak olan insan el içinde yücelir.
Kazaklı, Evet. Sayın Kazaklı.
Can.
Canım var olsun. Bizim tabii imkanlar öyle oldu. Biz Ankara'ya
Ya onu ki bir şey demiyoruz canım.
ama Buradaki düzenimizi hiç bozmadık.
Çok şükür, çok şükür, çok şükür, çok şükür.
Aynen evimiz, Arazimiz olduğu gibi duruyor. Şu anda yaşanılabilir durumdadır.
Hayır, ben de sana bir şey söyleyeyim. Ben de sana bir şey söyleyeyim. Sana diyelim ki onların vesilesiyle o Ankara'daki, İstanbul'dakiler de, İzmir'dekiler de gelsinler. Dana, <laughs> ya sen de hiçbir şey demiyorsun.
Benim hemen hemen yılda en az 3-4 ayım burada geçiyor.
Çok şükür, çok şükür, çok şükür.
Evet. Yani yaklaşık kaç gün? Bir ay önce yine sizin buradaydım ben.
Doğrudur, doğrudur, doğrudur.
Şimdi
Geldik, sohbet ettik, sohbet ettik.
Biz kültürümüzü yaşatmayı kendimize bir ideal etmemiz lazım. Kültürde durma şansı yok.
Yoktur, yoktur, yoktur.
Evet. Şimdi <clears throat> ben Sayın Kazaklı çok
Allah razı olsun. Babana rahmet.
Çoban keçesinde, hırlıkta çok yatmışım. Tamam mı?
Özün yitirme daha.
<laughs> Cenab-ı Allah nasip etmiş ki gitmişim Başbakanla birlikte Amerika'da karşılıklı odada yatmışız.
Buna da şükür.
Yani orayı da unutmuyoruz, orayı da unutmuyoruz.
Unutmamamız lazım. Unutmamak gerekir.
Önemli olan <clears throat> şimdi insanların gönlünde yer alabilmek.
Tabii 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 tabii.
Evet.
Onun için
Empati kültürümüzü yok etmememiz gerekiyor.
Doğrudur.
Evet.
Doğrudur. Doğrudur.
Empati kültürü yok olduğu zaman toplum yok olur.
Doğrudur. Doğrudur.
Evet.
Bir toplumun özünün ayakta durabilmesi için her zaman geçmişe bakması lazım.
Geriye bakması.
Şimdi bir şeylerle konuşuyoruz öz özümüzü, öz aklımızla. Dedi bir name yolladım mən eylesene, kesmeyen aklımı bülöylesene. Benim aklım bir arada sırada kesmiyor biliyorsun.
Estağfurullah.
Geri döndüm bu tarafa hocalarla konuştum. Dedim hayatım kendisi de doktordur. Dedim senin verdiğin bu ilacın bana dedim xeyri nedir, zararı nedir? Dedi xeyrinden çok zararı var. Dedi o zaman ne verirsen?
Mənim bir Həcər anam var idi. Nənəmiz idi.
Allah rahmet eylesin.
Xalil Ayvazoğlu'nun başçısıydı. Giderdi tabiattan ot bulurdu, getirirdi, qayırırdı, qoyurdu, ondan verirdi, deyirdi, al bunu belə qayır iç, başının ağrısı keçecek. Tabiattan biz özümüzü çəkdik. Sen geldin buradan o sefer gelirken bir 10 tane yumurta aldın, doğru mu? Şimdi geldin geldin buradan da bir 10 tane yumurta aldın, doğru mu? Aha da yumurtamız. Bu kendi tavuklarımın yumurtasıdır. Kendi tavuklarımın yumurtasıdır. Yani olması gereken budur. Ne dedi rahmetli? Tabii ki bunları rahmetle yad etmemiz gerekir. Ne dedi Şatıroğlu? Dedi kazmayınca verdi ama kıt verdi. Biraz daha kazmayınca ot verdi. Niye saklamıyorsun? Ne dedi şair? Dedi tövük sakla yumurta sat el kapısı açma dayı. İstanbul'un yollarında ya doğru yürü şaşma dayı. Bak şimdi burada ben yumurta satıyorum. İnanın karını düşünerek satmıyorum.
Hayır canım, genel bir şey.
Ne düşünüyorum bilirsən, maya özünüzü itiribsiniz. Köylü gelir Kars'tan çiftlik yumurtası götürür. Köylü gelir Kars'tan süt götürüyor, yoğurt Götürüyor, yağ götürüyor, ekmek götürüyor.
Yağ götürüyor.
Tendir yoktu köylerde. Şarj da kalktı.
Var da pişiren yok.
Ay tabi var da pişiren yok.
Pişiren yok, Sayın Kazaklı, ben bir yaşadığım olayı anlatabilir miyim?
Daha artık kalktı. Onu da Buyur, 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 buyur. Ne?
Yaklaşık bir 20 yıl önce biz Kars Ardahan Iğdırlar Birliği Dayanışma Platformu var Ankara'da. İşte Kars'ta bir programımız vardı, geldik. Program bitti. Ben cumartesi günü köye gittim. Köyde de bizim evimizde o zaman amcamın oğlu kalıyor. Ben sabahleyin tüp arabasının müzik sesine uyandım. Ben dedim ya köye gelmiştim. Ha, bir baktım gerçekten
Köyde toy mu var?
Ay gaz diye bağırıyor.
Ondan sonra- Aradan birkaç dakika geçti.
Köyde toy gibi mi var?
Fırın arabası geldi köye. Ekmek getirdi. İşte komşularımız gidiyor böyle, herkes ekmeğini alan gidiyor. Biraz sonra amcamın oğlu Kars'a gidecek. Biz Cice diyoruz amcamın eşine. Cicem böyle yukarıdan pencereyi açtı. Recep dedi, iki koli de yumurta getirdi.
Aha.
Şimdi köyde oturuyorsun, şehirden yumurta geliyor, yoğurt geliyor, peynir geliyor, yağ geliyor.
İşte.
Her şey, her şey.
Evet.
İşte.
Yani
Bunlar bizim acı kaybımızdır.
<clears throat> Yani gerçekten hazırı çok seviyoruz.
Diyeceksiniz ki bu nedir? Xeyirdir.
Bu benim ağzımdan balı, arının ağzından çıkan balımdır.
O saf bal.
Arının ağzından çıkan balımdır.
Nasıl yani? Şey mi?
Kendimin.
Ha, kendi.
Kendim ben ticaretini yapmıyorum. Burada bir kilosunu da satmak için demiyorum.
Yok tamam.
Biz köyde yaşadığımızda biz arıcılık yapıyorduk.
Ha, desen ver.
Ben balın kokusundan kalitesini biliyorum.
Tabii
Çok mükemmel.
Benim burada Paşa Sahili'nin başında bir 15 dönüm yerim var. Oraya korunga ektik. Oraya korunga ektik.
Şey açıyor.
Geri döndüm bu tarafa, o korunganın ve tabiatta olan biz adını sen söyle, kekotu değil ya. Kekotunun balıdır. Kendimin bir 10-15 tane arım var. Ben bunu satma anlamında reklamını yapmıyorum.
Ha, yapabilirsin.
Yok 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 yok. Ben bunu sadece ve sadece insanlara neleri kaybederiz onun düşüncesinde yani. Adam bana dedi 15 tane arım var dedi, kaç kilo dedi balın olur dedim, olur da bir 15-20 kilo olur dedim, uşaqlara falan gönderirik. Eş dost istiyor onlara gönderirik. He dedi ben sana dedi en azından dedi 500 kilo bal satayım. Abi ne ter satacak? He dedi sen bana bırak. Şeker kullanmıyor. Glikozdan bal yapıyor.
Glikoz tehlikeli.
Ben şimdi ama baba bu da benim, bu da benim, bu da benim kendi arımın balı şeydi, balı.
Sayın Kazaklı, bizim Kars coğrafyası, Kars Ardahan Iğdır bölgesinde bu bilimsel araştırma sonucu çiçek çeşidi bütün Avrupa Birliği ülkelerinkinden fazla.
Çok fazla.
Bu araştırma yani bilimsel araştırma sonucu.
Araştırsınlar canım, gelsin araştırsınlar.
Yok, kesin abi, kesin.
Kağızmanın meyvasının tadı, Kağızmanın meyvasının tadı hiçbir tarafta yoktur.
Allah için helal.
Ama gel işin bu tarafına tabii ki şimdi onları harın cevizi. Bak ben kendim orada kaldığım için söylüyorum. Elması veyahut da eriği olan yetişen şeylerini bir şey yapıyorum. Ben mesela burada bu balın reklamını ne için yapıyorum? Diyelim arkadaş diyelim. Bal bu baldı. Yani orada bizim kaç tane gaz saklıyorum. Kendim Kars gazıdır. Kars'ın gazından bir 10-15 tane gazımız var. Adam getirip burada İzmir'de 1 milyon 800 bin liradan bir gaz alıptı. Getirip Kars'ta 5 milyon liraya satırlar. Ben de diyorum satmıyorum. Bu benim özümün gazımdı. Eşime, dostuma, oğluma, uşağıma neyse de gönderiyorum. O bana yeter. Arkadaşıma buradan aldım gönderdim o İzmir'den gelen gazı. Dedi ki Kazım abi dedi bir şey söyleyeyim sana. Ben eski sporculardanım. Dedi evin tikilsin dedi. Sen dedi bize dedi küspe dedi şey yapıyor dedi. Bu pis kokuyor dedi. Sen bunu nereden dedi gönderdin? Dedim sen istedin ben de gönderdim. Ben sana diyelim köy gazı 3 kilo gelir. 2.800 gelir. 3.200 gelir. Bu arada sen 5 kiloluk gaz isteyende bilmedin mi içinden de bile şey çıkacak.
Hani bu böyledir. Mesela diyelim ki orada yumurtayı kendim, aha budur burada yumurta, aha budur burada bal. Ay, gazı deyirəm o şekilde. Ama ben onların reklamı o anlamda yapmıyorum. Köylü köylülüğünü yitirdi, üretkenliği bitirdi.
Ekmeğin var mı?
E ne arayacaksan ha ana sana terekeme de geldi diyor. Vurup bir bamba vuracak. Ben bir hafta onu zor yiyorum. Bu geldi. Allah oy güzel.
Ama bir tatsın adam.
Ay, yok kurban olayım tatlı mı? Bir yekek tadı mı? Yok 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 yok. Ben sana elimi verdim kolumu da ya. <laughs> Allah işinizi rast gelsin.
Allah razı olsun.
Tabii.
Çok çok memnun oldum.
Tadmaya, tadmaya da tabii ki var. Şükür elhamdülillah.
Kardeşim sizinle de tanıştığımıza Allah işin gücün rast gelsin.
Biz özümüzü yitirdik. Bak ben neden bahsediyorum? Abi köylü köylülüğünü yitirmiş. <coughs> Üretkenlik bitmiş. Tosunun biri olmuştu 200 milyon lira. Doğru mu?
Aynen öyle.
Ama gel yok. Üreten kim? Üreten kim? Ha onun o hale gelebilmesi için ne sıkıntılar ne cefalar çekir. Ayrı mesele.
Ha, çiğnemeden de
Ay çiğnemeden de yutulmaz. Ama bir de bir şey var. Abi, her şeyin bir çilesi var.
Her şeyin bir çilesi var.
Her şeyin belirli. Uşak imeklemeden yürümez.
Yürümez.
Ama onun için ne yapmak lazım? Tabii ki üretkenliği köyden başlatmak lazım.
Çok teşekkür
Yoksa da bana ne var ya şükür elhamdülillah emekli adamım bana da ben de sıradan bir vatandaş gibi ben de geçinip giderim. Ben bundan sonra oğluma uşağıma servet koyup gidecek bir halim yoktu. Ama diyorum ki ibret olma, ibret al.
Evet.
Ama geri dönüp bu tarafa ibret oluruz.
Olmamamız.
Ya arpayı buğdayı dışarıdan getiririk ya.
Üretmeden tüketmek.
Hayır ya işte o. Şimdi tekstil Sonumuzu böyle getirdi.
Sonumuzu getiriyor. Sayın şairim.
Ya, estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah.
Ben tarlalarıma ekiyorum burada.
Allah razı olsun.
Tamam.
Allah razı olsun.
Yani sırf kazanç için değil.
Hayır, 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 hayır.
Geçen yıl işte sonbaharın gittim ben <clears throat> Toprak Mahsulleri Ofisi'ne arpa vereceğim. Oradaki yetkiliyle görüştük. Merhaba merhaba. Dedim işte arpa vermek istiyorum. Yani kaç paradan alıyorsunuz? Dedi ki beyefendi biz 11 liradan alıyoruz ama %2 fire düşüyoruz.
Fire düşüyor.
Artı işte 40 günle 2 ay arasında da ödeme yapıyoruz. Ama dedi <clears throat> bence esnaflar daha uygun dedi. Peşin veriyorlar parayı. Dedim ki beyefendi sizin burada olmanızın özelliği ne?
Anlamı ne?
Siz çiftçinin yanında olmanız lazım.
Beni başka yere sevk ediyorsun.
Beni dedim siz buradan esnafın kucağına atıyorsunuz dedim. Yani devlet de çiftçiye sahip çıkmıyor.
Yani tamam.
Yok yok. Çıkmıyor abi.
Hani o anlamda
Çıksaydı bu sene şap hastalığından milletin çok araba hayvanın telef oldu.
Çok çok çok
Çok telef oldu.
Şimdi Cenab-ı Allah tabii ki her şeyin hakkımıza hayırlısını kolay kılsın.
Şap
Tabii ki ben her ne kadar olsun çiftçiyi bu kadar şey yapıyorum diyelim üretin, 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 üretin. Tabii ki devletin de destek vermesi gerekir.
Tabii ki yani girdiler çok fazla yani ürettiğin karşılığını alamıyorsun.
İnanın, inanın.
12,5 liraya arpa aldık geçen sene ektik.
11 liraya sattım.
11 liraya sattım.
200 liraya verirdim 20 tanesini, şey, 30 tanesini, ha, yumurtanın 30 tanesini 200 liraya verirdim. 9,5 liraya buğday verdim. Bir gittim, 12 liraya yapıptılar. Şimdi bu geçenlerde gittim, 14 lira deyəndə dedim ya abi, dedim, şey demirəm dedim.
14 lira. 14 lira.
Tamam da dedim, bir ilacın bir tanesini, ilacın bir tanesini buradan eczaneden alırdım.
Ben de alıyorum, tavuklarım var, ben de
165 liraya, 220 lira oluptu. Bir ilaç da 20 tane tavuğa verilir. Ondan en azına benim 4 tane 5 tane almam lazım ki hamısına vereyim diye. He, geri döndüm bu tarafa, harcı borcunu görmüyor. Ama bir de böyle bir şey var. Şimdi harcı borcunu görmüyor diye pes etmek de gerekmez.
Evet, öyle.
Hani pes ettim, niye pes edirəm ki? Ana getirdim. Buradan alır götür, deyir ki ben deyir elə alayım ki deyir 10 gün sonra gene gelim alayım. 10 gün sonra daha gelin, yani hiç olmazsa birbirimizle mehman edək, mühəbbət edək, sohbet edək, daha güzel olsun. Girdin hem gelir yumurtasını alır, taze. Bugün gelen yumurtadır. Hem yumurtasını alır, hem de mühəbbət edirik, sohbet edirik, birbirimizi yad edirik, geçmişi yad edirik. Ama girdin bu tarafa daha artık ne diyor? Diyor bir zaman sadakat, hürmet var idi, biz de dolanırdık mağlay dünya. İndi pilçəklərin filə dönübdü, aya tarumar ol səni dağlay dünya. Hayatın diskinli, dumanlı çənni, 100 yıllık nəniyə qurufdu nənni. Bülbül dinləyici, qarğa müğənni, dağılsın başından axıl ay dünya. Ay, cırnağı tutanlar, Cırnağı tutanlar zəli olubdu, axıllı çevrilib dəli olubdu.
Var ol, kardeşim, Allah razı olsun ya.
Hər gədiyə baş əyməli olubdu. Deyir ay be yazıq Behman kimin oğlu ay dünya. Behman nə hala düşübdü. İndi toplum o hale düşdü.
Evet.
Onun için tabii ki adam var ki gelişiyle mutlu eder. Adam var terk edişiyle mutlu eder. Ay Allah sana şükürler olsun. İyi ki vardı gitti. Şimdi gelişiyle bizi mutlu edenler,
Çok teşekkür ederim.
gerçekten yürekten söyleyeyim.
Ağzına, yüreğine sağlık.
Hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederiz.
Hoş geldiniz.
Çok sağ ol. Allah razı olsun.
Peçim yani gelin çay demleyeyim, güzel bir çay içecek, çay içsin sizinle beraber.
Allah eksikliğini vermesin. Allah seni daim eylesin abi. Allah razı olsun. Sağ ol.
Dikenlerin arasında gülün varsa neye yarar? Durnaları ötüşmeyen gölün varsa neye yarar? Gözüm yok dünya tacında, gel insan ol amacında, sevgilerin sonucunda zulüm varsa neye yarar? Bu Kazım da olar yalan. Karun kimi malı olan, gönül bağın bir gün talan, ay ölüm varsa neye yarar? Onun için tabii ki bir şey var. Cenab-ı Allah'a sonsuz şükürler olsun.
Çok şükür.
Şenlik Baba bu aralar bir gece düzenleyecekler. İlk defa da senin programında söylüyorum ama haberin olsun. Dinleyenler senden dinlesinler. <laughs> Dedi ki Şenlik Baba gecesi düzenleyecek. Çobanoğlu Şeref Taşlıova Şenlik Baba gecesi düzenleyecek. Qazaxlı dediler. Sen de dediler orada ol ilə. Deyəndə dedim tabii ki orada olum ama Qazaxlı hazırlıqlı getdi. Şenliğin sözünü şenliği meclisinde niye söylüyorsan? Şenliğe senin meclisinle metiye söyle, bir şey söyleyen da.
Kendi özün söyle.
Belə bir durdum, aklımın belə kəm vaxtında, zaten aklım kəsmir ya. Dedim ki, ilahi badəli, kamil məclisli. Şenlik babanın adı nədir?
Kamil de rahmetli babası.
Hasan.
Adı Hasan, özü Şenlik babanın. Şenlik'in adı, asıl adı Hasan. Adı Hasan, özü Şenlik babanın. Getdiyin yer cənnət, ruhun şad olsun. Dünyada yox gözü Şenlik babanın. Dedi ay ana dedi. Şenlik baba. Dedi ay ana dedi. Gedərəm dedi. Ya gələrəm ya gəlmərəm. Dedi ki, hay dedi, Şenlik hara gidirsən? Dedi İran dedi şahı məni çağırıb. Dedi oraya gedərəm amma onların hamısını dedi yeneceğim. Orada dedi bana dedi bir badə verəcəklər dedi. O badə badə deyil dedi. Zehirdir. Deyəndə dedi ki qurban olum dedi. O nədir? Dedi onu içəcəm dedi. Qədərim də onun əlindədir. Çünki Şenlik baba öyle dedi. Dedi gedərəm ay ana, gedərəm gəlmərəm bəlkə ay ana. Sualləri nasihatdır cihana. Ne dedi biliyor musun? Dedi can sağ iken yurt vermeyiz düşmana. Vatan aşkı sözü Şenlik Baba.
Evet.
Altın harflerle yazılsın.
Allah rahmet eylesin.
Amin.
Amin.
Kazım Kazaklı der meyli derinde. Her ne deyirse bunun harfi tüm ezberinde, ayet ayet cüzü Şenlik Baba.
Tamam.
Allah ölenlerimize de rahmet, kalanlarımıza da can sağlığı nasip eylesin. Bu arada Şenlik Baba'yı da anmış olduk. Tabii ki onlar bizim pirimizdir. Onlar bizim büyük değerlerimizdir.
Çok büyük
Biz de onları bu şekilde şey yapmamız gerekir.
Hepsini rahmetle, minnetle
Allah bu sanata her kim ki, bu sanata, edebiyat sanatımıza her kim ki yardım eləyib, bu hale gelmesine sebep olursa da Allah olanlara, ölenlere rahmet, kalanlara da can sağlığı.
Amin.